Araçlara binmeye gücümüz yetse de bazen üst paket, dolu paket araçlara almaya gücümüz yetmeyebiliyor. Boş paket araçları daha üst seviyeye taşıyan, daha kişiselleştirilebilir hale getiren, multimedya sistemleriyle altını besleyen KayraTech'e geldik. Samet'e konuk olduk. Samet'im hayırlı işler.
Abi hoş geldin.
Kolay gelsin, sağ olasın.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Neler yapıyoruz burada takipçilerimize anlatabileceğimiz?
Abi biz burada Renault ve Dacia marka araçlara retrofit diye tabir edilen doldurma işlemi. Yani boş paket bir arabayı orijinal ekipmanlarla en üst pakete ulaştırıyoruz. Boş paketlerde genelde ekranlar olmuyor, multimedya sistemleri olmuyor. İşte bunların multimedya sistemleri, analog göstergeleri, dijital göstergelerle, L E D aydınlatmalar, ambiyans aydınlatma, iç kişiselleştirmeler, yani kişiye özgü burada bir modifikasyon yapıyoruz, öyle söyleyeyim.
Yapıyorsunuz.
Ayrıyeten araçlarda e, olup da kapalı konumda olan gizli özellikle tabir edilen bazı kodlama işleri oluyor. Bu tarz işler de yapıyoruz.
Bu modelli araçlarda garanti dışı kalma durumu oluyor mu sizin yaptığınız işlemlerde?
Garanti dışı e, kalma durumu olmaz abi. Şöyle, bizim yaptığımız çalışmalar genelde soket soket oluyor.
Hı hı.
Yani e, bugün taktığınız bir cihazı yarın söküp eskiyi taktığınızda yine aynı kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Kendi parçasında, kendi kablosunda, kendi tesisatında ekstra hiçbir kesme biçme işlemi olmuyor.
Sizler de Renault ve Dacia kullanıcısıysanız KayraTech'i araştırarak tercih edebileceğiniz yerler arasına ekleyebilirsiniz. Burası aynı zamanda Renault'un Bursa bayisi. Samet'ten bir indirim talep etmiştik. Burada yaptıracağınız tüm işlemlerde geçerli olan yüzde on indirim imkanı sizleri burada bekliyor olacak. Bizleri izlemeye devam ediyorsunuz. Adresi, iletişim bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.